Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok sevdiğimiz yakışıklı oyuncumuzun Yürek Çıkmazı dizisinin setinden paylaştığı yeni görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Partneri İrem Helvacıoğlu ile beraber paylaştığı bu muhteşem ve olağanüstü görüntüleri, çok seveceğiniz fotoğrafları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.